Devrildi milli oyuncumuz Alperen Şengün!
Selamlar Her Şey N B A ailesi. Ben Murat Şişkolu. Yanımda her zaman olduğu gibi Yavuz Şişkolu var. Bugün Alperen Şengün'ün All Star'a giden yolculuğunu konuşacağız ve onun ardından da bizi sezonun geri kalanında neler bekliyor ona değineceğiz. Tabii ki de S Sport Plus'ın destekleriyle bu videoya başlıyoruz. Abi biliyorsun All Star'daki bütün etkinlikler S Sport Plus'ta yayınlanacak.
Güzel.
Hem ünlüler maçı Cuma cumartesiye bağlayan gece üçte olacak. Diğer maç cumartesi pazara bağlayan yetenek yarışmaları dörtte olacak ve All Star maçı Alperen Şengün'ün yer alacağı All Star maçı da pazartesi sabahı dörtte S Sport ve S Sport Plus'ta naklen yayınlanacak diyelim.
Güzel.
Dilersen abi Alperen Şengün'e geçelim. Alperen Şengün All Star'a giden süreçte elli bir maç sü-, görev aldı. Nasıl bir performans sergiledi?
Bir kere form grafiği belirli aralıklarda yükseldi ve esasen tabii ki geçtiğimiz sezonda All-Star olma ihtimalini konuşuyorduk.
Evet.
Orada bu kadar ciddi bir adaylığı yoktu çünkü Houston Rockets'ın konumu biraz daha aşağıdaydı. Fakat bu sene hem kendisini daha dominant bir oyuncu olarak hissettirdi hem de takımın da pozisyonu daha iddialı bir mevkiye doğru geçince haliyle de aslında Alperen hak ettiği o All-Star unvanını ekledi.
Hı hı.
Şu an apolet olarak aldı. Bundan sonrası için de işte All N B A'leri vesaire konuşacağız ama gördüğüm kadarıyla bazı kilit işte noktalar oldu. Bunlardan bir tanesi bin asiste ulaşan en genç pivot olması oldu.
Kesinlikle.
Bunu da yirmi iki yaş yüz seksen dokuz gün yaşındayken gerçekleştirdi. Ve Ekim iki bin yirmi dörtte de zaten beş yıl yüz seksen beş milyon dolarlık bir sözleşme imzaladı. Son yılı oyuncu opsiyonlu olan, haliyle de aslında kendisine yapılan yatırımın da arttığını görüyoruz.
Hı hı.
Ve e, yanlış e, bakmadıysam, çünkü yapay zekayı falan kullanıp da biraz bazı şeyleri daha hızlı çıkartmaya çalışıyorum işte. Hani mesleki yatkınlık da olduğu için arka arkaya triple, triple double yapan ilk Türk oyuncu oldu. Bu sene Kasım ayında Los Angeles Clippers ve Chicago Bulls karşısında gösterdiği performansla haliyle de aslında şu an üzerine koyarak devam ediyor.
Hı hı. Doğru.
Hakikaten böyle Avrupalı uzunlar içinde ilk üçteki uzunlardan biridir.
Hı hı. Zaten abi genelde oyuncularla ilgili hem ikinci sezonu üçüncü sezona bağlayan ve üç dörtte yani hem sıçrama hem eğer All-Star seviyesine çıkacaksan, kontratı alacaksan bu sezonlar çok zaten kritik sezonlarda. E, Alperen'le ilgili bahsettiğin gibi Jalen Green'le beraber ortak bir şekilde kontratı kapması, dediler ki tamam Houston Rockets bu ikiliye güveniyor, yatırımı yapıyor, bir problem yok.
Sinerji.
E, onun harici bu sezon aynı geçen sezon olduğu gibi Alperen Şengün haftanın oyuncusu seçildi hatırlarsan iki Aralık'ta.
Tabii.
O da çok net bir örnekti ve şu süreçte aslında Houston Rockets All-Star'a giden son dokuz maçta yedi mağlubiyet yaşadı. Ama oraya kadar Houston Rockets hep ikinci ve üçüncü sırada yer aldı.
Tabii tabii.
Şu an biz bu videoyu çekerken O K C birinci. Zaten artık şey bitti. All-Star arasına girdik.
Hı hı hı.
O K C birinci, Memphis ikinci, Denver üçüncü, Houston Rockets dördüncü. Ama herkes ne diyordu? Ya kalkıp da zaten ikinci ya da üçüncü sırada yer alan bir takımdan All-Star'a giden bir oyuncu olmazsa e, yok artık diyorlardı. E ki burada Jalen Green zaten o performansı veremedi. Alperen Şengün'ün olacağı aşikardı. Bir, bir, bir noktadan sonra yani.
Gerçi Jalen Green de sıçradı. Yani orada da çok e, ufak evet, sıçramayı yaptı.
Enteresan bir yere gidiyor <laughs> sandım ya.
Şöyle atlamamak lazım. on yedi nokta sekiz defa topu alıp işte şut kullanıyor kendisi.
Jalen Green.
Ve e, sekiz nokta iki defa üçlük tercihinde bulunuyor.
Hı hı.
Ya bunlar aslında çok yüksek hacimli denemeler.
Evet evet.
Ve burada da tabii oransal olarak konuşulması gereken bazı farklar da var. Mesela Alpi'nin saha içi isabet yüzdesine baktığın zaman kırk dokuz nokta iki olduğunu görüyorsun.
Hı hı.
on beş nokta iki defa şut deniyor.
Evet.
Fakat bunların bir nokta dördü üç sayılık atış denemesi.
Evet.
Yani burada da ben izleyicilere istatistikleri açtığım zaman da şunu söylemek istiyorum. Muhtemelen Alperen sezonu bu kadarlık bir üçlük denemesiyle falan tamamlayacaktır.
Doğru.
Fakat kısmet olursa işte yaz döneminde veya işte off sezonunda genel olarak kendisini bence daha iyi hazırlar. Ve bir sonraki yıla belki iki iki buçukluk bir şut deneme yüzdesiyle gelir. Çünkü üçlük yüzdesi biraz aşağıda kalıyor. yüzde yirmi üç nokta yedilerde.
Tabii geçen sezona göre de aşağıda. Geçen sezon yüzde yirmi sekiz yirmi dokuz gibiydi.
İşte
Şimdi yirmi üçlere kadar düştü.
Şimdi bütün bunlarda da senin de bahsettiğin o işte ikinci, üçüncü yıldaki gelişim eğrisi olayını görüyorsun. Çünkü ben de videoya hazırlanırken bir taraftan da tabii Rockets son birkaç yılda neler yaşıyor, bunu konuşmak istiyordum.
Evet.
dört sezondur playoff oynamayan bir takım. James Harden, Russell Westbrook falan vardı en son. Yani onlar çıkarıldıktan sonra işin geldiği nokta burası oldu.
Hı hı.
Ve işte Silas'la beraber bir üç sezon geçti. Bunların ikisinde Alperen vardı. yirmiye altmış iki galibiyet derecesi, yirmi ikiye altmış galibiyet derecesi.
Hı hı.
Ondan sonra geçen sezon Udoka ile kırk bire kırk bir.
Hı hı.
Son olarak da şu an işte otuz dörde yirmi, yirmi bir veya işte oldu.
Evet, şimdi Golden State Warriors'a yenildikleri için otuz dörde yirmi bir, elli beş maç.
Heh. Haliyle de Alperen burada işte kazanma yüzdesi olarak, hani win share denen de bir istatistik var. Bu dört sezonda iki defa takımının birincisiydi.
Hı hı.
İlk sezonunda, çaylak sezonunda Christian Wood'tu. Ondan sonrasında Alperen. Devam eden işte yirmi iki yirmi, şey yirmi üç yirmi dört sezonunda Fred VanVleet'ti.
Hı hı.
Şu an tekrar Alperen aldı bu yüzdeydi.
Hı hı.
Bir de tabii ki son olarak da değineceğim husus Rockets'ın zaman çizelgesi aslında çok birbiriyle uyuşan oyunculardan örülü. Haliyle de bütün bu oyuncu grubunun, yani Tari Eason'lar, Jalen Green'ler, işte Jabari Smith'ler, Cam Whitmore'lar, işte belki Reed Sheppard da buralarda kalacak filan.
Atladığım biri var mı? Amen Thompson tabii ki. Bu oyuncuların performansının istikrarlı bir şekilde devam etmesi zaten Alperen'in de kariyerini daha fazla All-Star'la, All N B A'yle ve hatta belki şampiyonluklarla süslemesine de yol açar.
Aynen öyle. Bir de abi hani hazır Udoka demişken aklıma o geldi. Yani sezon öncesi medya gününde Udoka'nın aslında bu o mentalitesi çok hoşuma gitmişti. Öncelikle bir N B A kupası hedefimiz var.
Evet.
Burada bir şeyler yapmak istiyoruz demişti. Houston Rockets orayı gerçekten ciddiye aldı. Öncelikle ne yaptı? Kendi grubundan birinci çıktı. Sonrasında Golden State Warriors'la oynadılar.
Hı hı.
Golden State Warriors'a karşı
Ağlayanlar oldu galibiyetten sonra.
e tabi e, güzel bir galibiyetin ardından bu sefer dişli bir rakip geldi.
Tabii. Evet.
Kim geldi?
O K C geldi.
O K C geldi. O K C geldi.
Bence unuttu orada, şimdi oradan yedirin.
Yok yok yani O K C ile Milwaukee oynadı da e, şey yani orada ne oldu? Alperen gerçekten beklenen performans sergileyemedi ilk etapta.
Olur.
Yani o böyle bir sekizde birle mi ne öyle bir şey başladı. Sonra açıldı ama zaten maç artık geçmişti.
Hı hı.
Ama oraları oynamak adına bir turnuva formatıdır, bir kupa anlamında bence güzel bir heyecan oldu. Alperen de orada kendisini biraz daha medyatik olarak gösterebilme imkanına erişti. Çünkü neden? Las Vegas'tan bahsediyoruz. Ve istatistiki olarak bakıldığında All-Star bareminde işte Sabonis iki sezondur gelemiyor. Alperen'e baktığımız vakit elli bir maç, on dokuz nokta sıfır sayı, on nokta dört rebound, dört nokta dokuz asist, bir nokta iki top çalma ve sıfır nokta sekiz blokla oynuyor. Fakat Basketball Reference'da da o istatistiki baremde Value over Replacement'ta lig genelinde mesela Alperen onuncu sırada yer alan bir oyuncu. Gayet yukarıda bir oyuncu. E, All-Star'a da baktığında da hani yirmi dört isminde neden kendisini buralarda konumlandırabildiğini anlıyoruz. İstatistiki olarak belki ya saha içi isabet biraz daha düştü diyoruz. Üçlükte evet biraz daha düştü diyoruz ama genel itibariyle hissettirmediği bir sürü şey var. Yani ya, ya da daha doğrusu istatistiklere tam anlamıyla yansımayan ama başka baremlere kattığında çok çok hacimli gözüken olayı var Alperen'in.
Kendi kaşesini oluşturdu. Ben olayı böyle görüyorum. Yani bir insanın C V'si oluşuyor.
Doğru.
Şimdi baktığınız zaman işte ben böyle fetişleri falan da çok sevmiyorum. Hani bu istatistik fetişini.
Hı hı.
Biraz ona tepkiliyim. Şimdi biraz sert gireceğim burada. Bir ara şey fetişi vardı işte. Maurizio Sarri'nin Napoli'si.
Ha.
Ya inanılmaz, yok Mezzala oynatıyormuş işte, half space o giriyormuş, bu çıkıyormuş. Öyle işte kupa nerede? Yani mesela kupa nerede diye bakıyorsun işte ne kadar başarı kazanıldı falan. Galibiyet yüzdeleri topa üçüncü bölgede şu kadar sahip oluyormuş. Abi he, bu neticede bir entertainment business, tamam mı?
Rakip ceza sahasına şu kadar geride.
Yani böyle görmek lazım. Ve bir yerde de işte televizyonun karşısına geçen veya para verip maça giden insanlar falan Eğlenmek istiyor. Eğlendiği esnada da aslında bir yerde neticeye bakıyor.
Ya da keyifli bir oyun istiyor.
Heh, şimdi Houston Rockets'ı rekabetçi yapmış mı? Yapmış. Daha işte saydık kaç sezondur playoff yok bilmem ne falan.
Evet.
Artık playoff zaten oldu gözüyle falan bakıyor taraftarı.
Bir rotaya sokmuş.
Ha, rotaya sokmuş. Zaten kazanım budur. Ya böyle All-Star oluyor. Yoksa gidip hani ben biraz daha saha içi isabeti tutturayım, işte sektireyim, reboundu alayım, bir daha atayım, daha fazla serbest atış atayım.
<laughs> Tabii.
Bunları geçeceksiniz. Yani adam bir franchise'a bir mana kattı gelişiyle. Ben öyle görüyorum açıkçası.
Öyle öyle. E,
Bu da çok böyle mübalağalı bir şey değil.
yo canım, sonuçta neyden bahsediyoruz? Hem Türkiye'den gelen e, taraftarlar ya da o civarda oturan Türk takipçiler mesela Alperen'in maçına gidiyor.
Hı.
Böyle e, Houston Rockets'ın resmi sayfası geçenlerde paylaştı. Toplamda mesela yedi isim yan yana A, L, P, E böyle bir hani güzellik katıyorlar. Bir e, orada mesela maç önünde işte oyuncular mesela Türkçe telaffuzlar yapıyor.
E tabii ki canım.
Bir şeyler yapıyor.
Hı hı hı.
Yani bunların hepsi ayrı tatlar, ayrı, ayrı heyecanlar.
İkon bir oyuncu olmaya doğru gidiyor ama tabii daha bunun çok başında.
Hı hı.
Fakat gördüğümüz kadarıyla kimliğini inşa ettiği tarzda da aslında bir derli topluluk da var. Hani böyle çok işte savruk bir kimlik inşası içinde değil. Mesela Shai'ye de benzettiğim tarafları var. Hani o oyun içi disiplininden kopmaması veya işte genel anlamda çok takılmıyor bazı şeylere ve bir sonraki maç o performansı gösteriyor.
Hı hı.
Yani gelişime müsait bir oyuncu olduğunu kanıtlar vaziyette.
Hı hı.
E haliyle de şu anki projeksiyon olarak Hido'dan da Mehmet Okur'dan da daha ileri doğru gidebilir gibi duruyor. Ama daha tabii yolun başında.
Evet.
Çünkü işte yirmi iki küsür yaşında.
E yirmi iki küsur yaşında Allah göstermesin hani bir sakatlık durumu olsa bir şey olsa direkt zaten konu değişiyor ki işte şu geçtiğimiz maçlardan bir tanesinde hani bir belinden yaşadığı sıkıntı herkes dedi ulan Allah hani <laughs> acaba şey mi oldu?
Hı hı.
All-Star öncesi bir sakatlık mı diye. Çünkü şu an All-Star kadrosundan iki isim çıktı.
Tabii tabii canım.
Hem Anthony Davis çıktı hem de kim çıktı?
Çıktı. Yanis.
Giannis Antetokounmpo çıktı.
Yanis çıkarıldı.
Şeyle Trae Young'la Kyrie Irving girdi.
Hı hı. Aynen öyle.
Şimdi tabii bir sürü isim olunca insan kafası karışıyor ama hani öyle bir şey olmasın diye tabii insan bir şey yaptı, tedirgin oldu.
Var tabii yıllarca mesela Yao Ming'de öyle bir sorun yaşandı.
Doğru.
Yani Yao Ming baktığınız zaman çok dominant bir oyuncu. Çok net bir All-Star. Zaten adamı Çin'den getirdiklerinde direkt All-Star'a koyup <laughs> falan alacaklar. Yani çocukken hatırladım o şekildeydi.
E bir de zaten Çin pazarı.
Öyle tabii canım öyle bir hype vardı ki bütün dünyada böyle aa, bir adam geliyor falan diye. O çünkü o olay bitmişti. Michael Jordan'dan sonra Kobe çıktı falan ama yani genel olarak işte oyuncular yine Amerikan oryante vaziyette. İşte Shaq, Kobe vesaire falan. Hani Jordan'dan sonra biraz daha böyle dağınık gidecek gibiydi. İşte Allen Iverson'lar, T-Mac'ten. Sonra bir gün dediler ki bir adam geliyor Çin'den iki yirmi dört boyunda falan. Hani gelecek ortalığı işte kasıp kavuracak diye.
Yani benim şansım mesela ufak yaşımda denk geldim Yao Ming'e. Şu an olsa çok yani çok renkli bir karaktermiş.
Tabii canım, tabii ki.
Yani çok eğlenceli bir karaktermiş.
Ya inanılmaz iş yapacak tipte bir adamdı. Çünkü aslında oyun zekası yüksek, pas becerisi var ve aynı zamanda çok da güçlü de bir adam.
Hı hı.
Zaten hani bir uzun olarak sahip olabileceği her şey var.
Aynen öyle.
İkonik bir oyuncu olarak kalmış Rockets tarihinde ama tabii sakatlıklardan dolayı All-Star'ı da başarısı da filan daha geride kaldı.
Hı hı.
İşte Alperen'in de şu an girdiği grup oyuncular aslında güzel bir franchise'ı temsil ediyor. Yani Hakeem Olajuwon veya işte biraz daha hani eskiye gittiğin zaman Ralph Sampson falan da var. Ama işte Hakeem Olajuwon, ondan sonra Yao Ming'ler vesaire filan güzel bir uzun geleneğinin içinde yeni, modern bir parça oldu kendisi de.
Hı hı hı. Kesinlikle öyle. Abi All-Star'a giden süreçte şimdi Alperen'le ilgili olumlu avantaj dediğimiz kısımlardan bahsettik. Peki bu süreçte gene de ya Alperen'in şu tarafı biraz sıkıntılıydı, buralarda beni şaşırttı dediğin olaylar oldu mu?
Valla
Aklıma mesela ben ilk gelen şey şu diyecektim. Yani bazı maçlara başlarken ya da pot altından ya bu top bitirilir dediğimiz toplarda biraz Alperen sıkıntı yaşadı sezon genelinde.
hı hı.
Ya da üçlük anlamında da ya da yani şöyle floater'da bazı toplar hep kısa düştü.
Evet.
Bu hani kısa düşme bir sebepten dolayıdır. Neyden dolayı bilemem. Yani ya maça başlangıçtan ya sezon öncesi hazırlıklarda bazı şeylerde bir ayar kaçtı, bir şey oldu ama o taraflar mesela çok gözüme çarpmıştı. Çünkü O K C maçı, N B A kupasındaki maçı da belki de sırf o bütün tekrarların ardından yaşanan sıkıntıdan dolayı gitti. Çünkü playoff'ları bundan sonraki kısımda onu konuşacağız. Yani playoff'larda bu şanslar çok daha azalacak.
E tabi.
Çünkü an itibariyle Houston Rockets elli beş maç oynadı.
Hata marjı düşer.
All-Star arasından sonra sadece yirmi yedi maçı kaldı Houston Rockets'ın.
Tabi tabi.
Alperen'de senin gördüğün eksiklikler nelerdi?
Şimdi birincisi biz televizyondan veya hani en iyi ihtimalle sahadan izleyerek bu yorumları yapacağımız için aslında bu arkadaşımızın kalkıp hani herhangi bir ismin yorumuna çok kafayı da takmaması lazım. Yani bunu şu yüzden söylüyorum.
Doğru.
Airball da atacaksın, şutlar da kaçacak, üç sayı yüzden de düşük olacak. Daha yirmi iki yaşında adamsın. Tabii ki gidecek çok yolu var ve çalışan kendisi.
Tabii.
En net gördüğüm olay kendisinde mesela diğer Türk sporcularla arasındaki fark olarak söylüyorum. Öncelikle çalışıp sonra başarıyı istiyor. Bizde çünkü hani bizim insanımızda biraz vardır ya, sürekli hak ettiğini düşünür falan.
Tabii.
Alperen'de öyle bir pozitif yön var. Şimdi buradan da yine bu kadar uzaktan gördüğüm tespitim benim fiziken hala gelişmesi gerektiğine dönük, e, dönük bir e, geri bildirimim var.
Hı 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 hı.
Hani fiziken bence gücünün yetmediği alanlar oluyor.
Hı hı.
O yüzden de mesela şut yetişmiyor veya savunmada mesela bazen iki uzunla karşılaştığı zaman ağır kalıyor. Halbuki daha net olabilir.
Hı hı.
Ya üst vücudu ya merkez bölgesi ya kalçası vesaire falan hepsinde kademeli bir artış ihtiyacı var. Bu da tabii ki bir yaz daha gerektiriyor. Buna da sağlıklı bir şekilde kendini koruyarak girmesi lazım. Bu bir. İkincisi de mesela geçen maç e, ne oldu? İşte Anthony Davis işte Dallas'a takaslandığında ilk maçına çıktı vesaire falan.
Evet evet.
O tip şeylerde karşısındakine o kadar domine etme izni vermemesi lazım. Yani icabında ya şeyi görmen lazım. Takaslanmış bir oyuncu sana karşı şov yapmaya çalışacak filan. Hep ezeceksin. Hep üstünde kalmaya çalışacaksın filan. Bir kere bile aslında aman vermemen lazım.
Hı hı.
Ben biraz oralarda da aslında eksiği olduğunu düşünüyorum. Ama bunu yaşa bağlıyorum ben. Yani burada bunları tecrübe edip hissedip ondan sonrasında daha net oynamayı öğrenecektir.
Tabii canım.
Ve saha içinde bazı kararlarda yanlış yapıyor bence. Yani işte Phoenix Suns karşısında mesela işte topu vurup spin atıp smash'la bitirdi. İşte Nick Richardson üzerinden.
Evet.
Ama bunun gibi şeyleri daha çok da yapabilir. Daha özgüvenli de gidebilir. Oralarda işte karar eksiği var bence hala.
Zaten orada bu senin bahsettiğin yani Jalen Green'in mesela kullandığı şut hacmi. Alperen'e baktığımızda Alperen geçen sezona göre sıfır nokta dört puan zaten aşağıda.
Tabii.
Yani burada benim düşüncem ya hoca ile beraber bir şeyler de değişecek sezonun son kısmına doğru giderken, yani yirmi yedi maçlık düzlükte ve sonrasında umarım playoff kısmında da yani Alperen'in mutlak surette daha fazla zaten topa hakimiyet kurması lazım. Şu anlamda yani mutlak dediğim on beşten yirmi beşe çıksın demiyorum.
Yani tabii ki.
Verimli olacağı puan zaten on altı on yedi baremisi orada kalsın. Ama yani diğer oyuncular bazen çok tıkanıyor.
Şimdi orada da işte şuna girmemiz lazım.
Tıkandığı an
Jalen Green sekiz nokta iki dedik. üç sayılık atış deniyor.
evet.
Fred VanVleet yedi nokta sekiz deniyor. Dillon Brooks altı nokta bir deniyor. Yani buradaki işte yekün çok yüksek. Sen belki yirmi dört yirmi beş tane şutu böyle kullanıyorsun ki daha hani aşağı doğru sayacak çok isim vardır.
Evet evet doğru.
Şimdi sen bunları kullandığın zaman aslında karşılığında ne kadar üç sayılık alıyorsun?
Hı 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 hı.
Bunu görmen lazım. Ne kadar isabet alıyorsun? Ne kadar verimli şutlar geliyor?
Doğru.
O yüzden de mesela Alperen'in asist, asist sayısı geride kalıyor. Mesela Sabonis'e göre.
Hı hı.
Çünkü Sabonis'in oynadığı kısalarda ne vardı? Malik Monk vardı. Ve sezonun çok büyük bir bölümünde yakın zamana kadar De'Aaron Fox vardı. Bu oyuncular daha net, e, skor bulabilen isimler. Bu saydığımız diğerlerine göre. Yani hatta Keegan Murray bile daha net oynuyordu. İşte Harrison Barnes vardı geçmişte. İşte kim geldi? DeMar DeRozan geldi filan.
Tabii.
Bunlar daha net skorerler filan. Alperen'de de biraz bu takımın genç olması, skorerinin oturmaması gibi faktörler de var. Ama bu bireysel olarak çözebileceği bir mesele değil. Benim gördüğüm bireysel olarak hala gerekli bir fiziksel gelişim var. Bu yaz dönemine bakar. Ama karar olarak daha net davranması da lazım.
Bence de biraz daha yani biraz daha keskinleşmesi lazım.
Orada da ben bilmiyorum. Hani aşırı düşünüyor da olabilir. Hani seti düşünüyordur. İşte maçın pozisyonunu düşünüyor olabilir.
Ha, evet.
Biraz daha basit düşünse mesela Böyle öküz gibi alsın dalsın demiyorum sürekli ama basit düşünüp mesela ya top elimde hemen girebilirim mi düşünse daha rahat aslında skorda bulabilir diye görüyorum belli maçlarda.
Hı hı. Hı hı.
Şekil bir A olarak vereceğim örnekte Boston Celtics karşısında mesela kenardan başlatıldı oyun.
Evet.
Alıp hemen içeri gidip skor yaptı. Bunun gibi bazı anlar geliyor kendisine. O mobilite de aslında ayaklarda güç olmasıyla olan bir şey.
Hı hı.
Bunu da yapabilir zaten.
Aynen öyle abi. Dilersen son kısımda bu bahsettiğim playoff aşamasında an itibariyle Houston Rockets şu an potansiyel olarak mesela Lakers'la eşleşir gözüküyor. Çünkü Lakers beşinci sırada.
Şu an için öyle.
altıncı sırada Clippers var. yedi Minnesota, sekiz Dallas, dokuz Sacramento, on da Golden State Warriors olarak gözüküyor. Şuna baktım. Houston Rockets'ın fikstür zorluğunda ligin genelinde yirmi birinci sırada yer alıyor. Bundan sonra oynayacağı yirmi yedi maçta ortalama, ortalama rakiplerinin galibiyet yüzdesi yüzde kırk dokuz. ellinin aşağısında yani ortalama olarak.
Hı, öyle.
Sence Houston Rockets kaçıncı sırada bitirir?
Bence Houston Rockets bir olamayacak. Hani o, o onu görüyorum.
Evet, yok yok.
Şimdi iki üç dört arası bir yerde kalacaktır diye tahmin ediyorum. beşin altına bence düşmez. Ama işte bir tabii dipnot düşmem lazım burada. Denver Nuggets beklentimi biraz aştı sezonun işte bu noktalarına doğru. Yani Nuggets aslında ritmini korudu. Nuggets'ın mesela parçaları vesaire falan daha eksik kalabilir derken aslında öyle olmadı pek.
Evet.
Jokic M V P düzeyinde hayvan gibi oynuyor yani artık öyle diyeceğim.
E, öyle hakikaten öyle.
Ee, o, o, o yüzden de şey önemli yani Lakers da bence Denver'dan kaçmak istiyordur.
<laughs>
Yani Denver'a denk gelen ilk turda yamulur gibi geliyor bana.
Tabii canım. <laughs> Yani bu kadar takasın, bu kadar olayın ardından LeBron bir kez daha yok işte.
Heh.
Ben de karşılaşmak istemem. Çünkü Jokic şu an yani her playoff maçında kırk sayı atar gibi <laughs> hissettiriyor.
Şimdi şunu tabii atlamamak lazım. Normal şartlarda Lakers'la eşleştiğinde Rockets'ın avantajı olur. Fakat mevcut pozisyonda ne geldi? İşte Doncic, LeBron gibi bir ikili var.
Hı hı.
Yani o ikilinin playoff'larda ne çıkaracağını bilmiyoruz. Yani bir anda çok absürt performanslar çıkıp diyelim ki Rockets'la eşleştiler.
Hakikaten bilmiyoruz.
dört iki kazandılar kadar bile gidebilir bir iş. O yüzden ben hani Rockets'ın işi normal sezonda üçüncülük gibi bir yere çekmesi gerektiğini düşünüyorum. iki olursa ne ala ama sanki Grizzlies daha hazır gibi ikinciliğe.
Bana da öyle geliyor ve yani şu son düzlükte dokuz maç yedi mağlubiyetlik kısım biraz tedirgin etmedi değil beni. Yani fikstür zorluğundan dolayı iyi bir vaziyette.
Öyle.
Yani Houston Rockets bir de ilk onda yer alsa fikstür zorluğunda biraz daha endişe ederdim.
Hı hı hı.
Endişe ederdim kastım da şu. Ben Houston Rockets'ın her halükarda zaten ilk altta bitireceğini düşünüyorum. Ama bahsettiğin gibi yani sıralama olarak önemli.
İlk altı
Sen kalkıp da şimdi E, altılara falan kalırsan işte Denver Nuggets da denk getirebilirsin başka bir takımda.
Yok yok tabii tabii. İ-
Yani şu an olabildiğince mücadeleci kalacağın bir rakip en makul tabii.
Tabii ki yani neyi çekmek istersin? Mesela Clippers'ı çekmek isteyebilirsin. Tamam, hani Clippers'ta da tabii şimdi Ben Simmons'ı eklediler ve Ben Simmons ilk maçında iyi oynadı.
Tabii. Hı hı.
Yani o tip bir rolde net o işe yarayacak bir tiptir o.
Ya Clippers da evet yani biraz farklı bir takıma evrildi.
Hani ha, farklı bir takıma evrildi. Normalde iyi oynuyor Alperen oraya karşı. Ama işte tabii ki ben mesela e, Lakers'tansa Clippers belki istenebilir. İşte Minnesota'ya karşı da oynar yani. Çünkü pace olarak çok yukarıda bir takım da değil Rockets.
Hı hı hı.
O yüzden hani yanıtı biraz uzattım ama ben üçüncülük diye düşünüyorum.
Yo, yo.
İnşallah oralar olur. Yani çok dördün altına gelmez.
Peki abi Alperen'in playoff olarak öngörün nedir? Yani playoff'larda <laughs> sence nasıl bir,
Ya önce bir önce bir hayırlısıyla hazır gelsin. Hani şey olarak bu istatistikleri en az koruyup veya üzerine koyarak gelsin.
değil mi?
Ondan sonrasında ilk defa deneyimleyeceği bir şey bu hayatında. Yani bu böyle işte Magic Johnson gibi geldim ben vurdum ilkinde hem yılın çaylağı hem finaller M V P'si falan.
Celesiz evet.
Öyle bir şey yok. Hani olmayacaktır muhtemelen.
Ama Magic Johnson o yaşta da baya büyük duruyor ya. Yani ba- baya olgun duruyor yani.
Ya öyle kimi insan ama o da öyle bir denk gelmiş ki o dönemki işte draft durumundan dolayı şimdi kurallar daha farklı işliyor, iş, işliyormuş, konuşamadım.
Olsun.
Sen istesen çekemezsin. Kerim Abdul-Jabbar yanına yok James Worthy'ler var bilmem ne Lambert diye Magic Johnson yapıştırıyorsun.
Ha evet evet. Evet.
Ya öyle bir şey olmaz tabii de neyse. yetmiş dokuz senesinin seksen senesinin işi.
Belki de bir soğuk top meselesi olabilir U E F A'daki gibi.
Aa, olur mu olur ama Alperen açısından baktığımızda hayatında ilk defa deneyimleyeceği bir yolculuğa doğru gidiyor.
Olabilir.
Çünkü N B A kupası da buydu. O O K C şimdi N B A kupasında biz genç takım olarak bakıyoruz.
Aynen öyle.
Lakin O K C'nin belli oyuncuları bubble döneminde falan Rockets'a karşı oynamış tipler. Lu Dort falan hatırlıyorsun. James Harden'a, Chris Paul'a el gösteriyordu vesaire.
Tabii ki Chris Paul yani o mücadelenin ardından ağlamıştı ya adamcağız.
Yani işte aynen öyle.
Yani ulan ah be olamadı gibi.
E işte belli şeyleri var.
Çünkü gerçekten olabilirdi.
Mesela şampiyonluk kazanmış Alex Caruso gibi isimleri var. Isaiah Hartenstein geçen sene New York Knicks'te tabanca gibi oynadı. İşte Chet Holmgren gayet iyi bir isim. Shai'yi söylemiyorum. Dekoratif bir oyuncu. Bir sürü isim var. Yani O K C daha hazır.
Hı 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 hı.
E, Memphis Grizzlies playoff'ları gördü. Daha evvel yaptı. İşte yok Steph Curry ile omuz atan Ja Morant'ler bilmem ne hikayeleri var yani.
Tabii tabii.
Bizimkisi ilk defa buraya gidecek. Dolayısıyla ben öncelikle hazır gelsin, sağlıklı gelsin ve bir tur geçsin istiyorum. Ondan sonrası artık hani hayırlısı nereye kadar giderse.
Vallahi te- tabii ki de herkesin temennisi o. Peki abi son olarak hazır S Sport Plus'ın destekleriyle çektiğimiz bu videoda All Star'da nasıl bir Alperen göreceğiz? Çünkü Hatırlıyorum Shaquille O'Neal'la Mehmet Okur'un o kapışmasında mesela, tabii o Shaquille O'Neal'ın da öyle bir karakter olduğundan dolayı hani bir Mehmet Okur'la birebir yaptı.
Tabii tabii.
Güzel bir kare çıktı ortaya. Alperen sence nasıl bir All-Star sergileyecek?
Valla ben hani böyle bir sekiz on dakika oynasa çok güzel olur diye düşünüyorum.
Ha.
Çünkü Mehmet Okur az oynamıştı. Hani böyle bir
Evet ya, bu kadar hengamenin ardından böyle iki dakikayla falan kalırsa sinir oluruz yani.
ha işte şöyle bir sekiz on dakika bir süre alsın.
Değil mi?
Biraz bir eline top değsin. Ondan sonrasında da güzel akılda kalacak bir anda yaratırsa tadından yenmez. Yani neden olmasın? Bir sürü de Balkan evladı var. Yani Jokic'ler, Doncic'ler vesaire falan. E, çıkar yani bir böyle güzel bir an daha gelebilir oradan. E, ben hani aslında çok da fazla bir şey beklemiyorum. Kendi takımında Trae Young alındı vesaire. Belki daha değişik bir şey de çıkabilir. E, akılda kalacak bir an yaratsa ve işte güzel bir performans da gösterse o alacağı kısa sürede gayet iyi olur.
Çünkü All-Star'la ilgili diyorlar ya hani böyle Jokic, Sabonis ya da Alperen profilindeki oyuncular çok All-Star'a hitap etmiyor diye, ama bu da artık yılların getirdiği All-Star'ın formatının değişmesinden dolayı.
Tabii.
Çünkü gerçekten korakor mücadelenin olduğu bir All-Star olsa gayet de bu oyuncular hitap eden oyuncular. Hani illa şurasından top çıkart oradan bir şey yap değil ama işte benim de çok sevdiğim bir oyuncu vardı ya Sacramento Kings'te, Jason Williams'tı değil mi?
Tabii. Hı hı.
Beyaz çikolata.
Evet.
Şimdi beyaz çikolata gibi bir tip olsa ayrı tabii, All-Star daha bir izlettiriyor. Yok dirsek pas atıyor, oradan bir şeyler yapıyor ama her oyuncu da öyle olacak e, olay değil.
Ya tabii. Ama biz çocuk çocukkenki algı daha farklıydı. Yani daha böyle hakikaten All Star çok büyük bir olay şeklinde bakılıyordu.
Değil mi?
İşte e, gelen oyuncuların hazırlığı, bakış açısı falan daha başkaydı. Bir de tabii bunu All Star yapan figürler de hep kazanmak isteyen figürler. Yani Magic Johnson'da, Larry Bird'de veya hatta Kareem Abdul-Jabbar'da hiçbiri kaybetmek istemeyen tiplerdi.
Hı hı.
Şimdi yıllar geçtikçe daha light bir organizasyona doğru döndü. Fakat son bir iki yılda daha güzel işte önlemler <laughs> alındı gibi dediğim, hani o bir tane serbest atışla kazanılan All Star falan oldu.
yüz elli yedi yüz elli altı mı?
Heh.
Öyle bir şey bitti.
Dolayısıyla hani biraz daha böyle manalı bir yere doğru tekrar çıktığını da görüyorum.
Öyle. Son olarak abi hani bu Alperen Şengün'ün All-Star e, ne, nesi diyelim?
Apoleti mi diyeceksin?
Apoleti diyelim. Türk spor tarihinde sence nerede yer alıyor? Çünkü bunu gerçekleştiren diğer isim de Mehmet Okur oldu.
Ya e, şöyle çok değerli bir an ama en büyük an olmayacaktır şu an için.
on sekiz yıl önce.
Çünkü çok net böyle söylenebilecek Hido'nun Kobe'ye koyduğu blok var.
Hı hı.
Ya o çok böyle kupon bir an, direkt yani lamba gibi son <laughs> saniyede koydu vesaire falan.
<laughs>
O çok önde. Öyle baktığın zaman. Ondan sonra da bir de kazanılan topla kenardan başlattı. Courtney Lee olması lazım.
Evet. Allah'ın cezası.
Atamadı, Allah kahretsin. Kaç yıl geçti üzerinden.
Evet.
Bir Türkiye sorsanız bir Viyana'nın alınamayışı, bir de öyle bir an gibi falan <laughs> benzeşebilecek bir yerde.
Hakikaten. Bir de canlı izlediğimiz için de olabilir.
Evet ya, hakikaten çok net aklımda kaldı. Neyse, Ben hani Mehmet Okur'un işte All-Star olmasıyla benzer bir an olduğunu düşünüyorum ama daha böyle top üçlük bir yere de gelmedi.
Hı hı.
Ama değerli bir an olacaktır.
Gelecektir. O zaman abi ekleyeceğim başka bir şey kaldı mı?
Şimdilik yok.
Şimdilik yok. O zaman siz değerli takipçilerimize bütün bu sponsorların hani bütün aslında kapıları açan şeyler takipçilerin.
Halkın teveccühü, halk olduğu takdirde insanlar geliyor.
Aynen öyle. Ha.
Öyle söyleyeyim.
Bütün beğeniler, bütün yorumlar dikkat çekiyor. S Sport Plus da bu şansı bizlere sunuyor. Instagram hesabımızdan zaten paylaşacağız her şeyin beyin kodunu. O kodla beraber üye olduğunuz takdirde bir yıllık pakette takip edebilirsiniz diyelim. Üye olabilirsiniz. All Star'ı kaçırmayın derim. O zaman videoyu beğenip kanala abone olup yorum atıp bildirimleri açın demiyorum artık çünkü gene de açın diyelim o zaman.
Açın açın.
O zaman All Star'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.